Hocaefendi'nin Kütüphanesinde Okuma Seferberliği Başlıyor… Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin ufkunu şekillendiren, gönül ve fikir dünyasına yön veren eserleri, onun işaret ve değerlendirmeleri eşliğinde yeniden keşfetmeye davetlisiniz. Okuma Seferberliği Projemiz, Hocaefendi'nin eserler ve müellifler hakkında yaptığı değerlendirmeleri merkeze alarak, farklı alanlarda okumuş olduğu kitapları sistemli bir şekilde okumayı ve kolektif bir düşünce ufku geliştirmeyi hedefliyor. Her ay yeni kitaplarla ilerleyecek olan bu yolculuğumuz Ekim ayında 3 kıymetli eserle başlıyor. Alexis Carrel'ın İnsan denen meçhul kitabıyla insanın derinliklerine uzanan bir yolculuğa çıkacağız. El-Muhasibi'nin Kalp Hayatı ile ruhu dirilten bir iklime kapı aralayacağız. Ve Sezai Karakoç'un Yitik Cenneti ile kaybolan değerlerimizi yeniden arayış içerisine gireceğiz. Okuma seferberliğinde sadece kitabı okumakla kalmayacağız. Eser ve müellif tanıtımlarıyla bakış açımızı derinleştirecek, kitap özetleriyle ana fikirleri toparlayacak, Hocaefendi'nin eserler hakkındaki atıflarının izini süreceğiz. Karakter tahlilleriyle insan ruhunun derinliklerine inecek, kavram ve prensip analizleriyle düşünce dünyamızı zenginleştirecek, Kahoot etkinlikleriyle bilgimizi pekiştirecek ve tamamlanan çalışmalardan yazılı ve görsel içerikler üreteceğiz. Hem bireysel hem de grup olarak katılım imkanı bulabileceğiniz Okuma Seferberliği projemize ön kayıt formunu doldurarak erkenden kayıt yaptırabilirsiniz. Gelin satırların, kelimelerin, fikirlerin bereketli ikliminde buluşalım. Hocaefendi'nin Kütüphanesi.